Evet arkadaşlar, seçime de şunun şurasında kırk bir gün kaldı ve e, özellikle Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'ndaki yarış e, farklı boyuta doğru gidiyor. Şimdi Millet İttifakı'nın lideri Kemal Kılıçdaroğlu tabii muhafazakar kesimden oy alabilmek adına var gücüyle mücadele ediyor. Muhafazakarların gönlünü almak adına hani tabiri caizse atmadık takla kalmıyor. Ama bir tek sadece o. Hani geçen gün Canan Kaftancıoğlu çıktı bir televizyon kanalında, daha doğrusu bir YouTube kanalında şu ifadeyi kullandı. Ya benim dedi böyle şeyler söylemem takkiyecilik oluyor dedi. Bizim takkiye yapmamamız lazım. Ama yanı başındaki genel başkanı gidiyor Erbakan'ın ee, kurucusu olduğu Saadet Partisi'nin iftar yemeğinde maşallah Erbakan'ı övüyorlar, Erbakan'a Fatiha okuyorlar, dua ediyorlar. Canan Kaftancıoğlu nasıl bir dua ediyorsa artık biliyorsunuz. Kocasının bir çırpıda domuz etini nasıl lümplediğini anlatırken keyifle o zamanlar ve o zamanlar yine Temel Karamollaoğlu, şimdi yanından hiç ayrılmadığı Temel Karamollaoğlu için Sivas'ın Madımak'ın katli, katili derken o dönemlerde hiçbir şey yoktu. Ama oy uğruna atılmadık takla kalmıyor. Şimdi efendim tabii olayı biraz bilmediğiniz zaman, yani tamam muhafazakarlara oynuyorsunuz, oylarını almak için mücadele ediyorsunuz. Ama mücadele ederken de birazcık, birazcık yani bir bilgi kırıntısına sahip olmanız gerekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu önceki gün e, Saadet Partisi'nin iftar yemeğine katıldı. Önce samimi üzgün olduğunu söyledi, hatırlayacaksınız. Şu seccade meselesinden dolayı onu konuşacağız. Ama orada şu ifadeyi kullandı. Dedi ki Necmettin Erbakan'ı rahmetliyi de anarak, rahmetli Necmettin Erbakan'ın sürekli kullandığı bir söz vardı dedi. Kendi sözü. Neymiş bir dinleyelim bakalım Kemal Kılıçdaroğlu'ndan. Necmettin Erbakan'ın sözü neymiş? Onu bir hatırlayalım. Ondan sonra da üzerinde konuşalım.
Rahmetli Erbakan'ın çok sık söylediği bir söz var, bir cümle var. Hak gelecek ve batıl zail olacak. Herkes buna inansın.
Hak gelecek, batıl zail olacak. Kimin sözüymüş bu? Necmettin Erbakan'ın sözüymüş. Allah'ım ya Rabbi sen sabır ver ya Rabbi. Sen aklıma mukayyet ol ya Rabbi. Tamam sen muhafazakarlara oynuyorsun Kemal Bey. Tamam. Temel Karamollaoğlu senin elini havaya kaldırdı Kılıçdaroğlu, Mücahit Kılıçdaroğlu dedi. Tamam. Tamam da yani bu sözün rahmetli Necmettin Erbakan'a ait olmadığını en azından birilerine ya bu söz ona mı ait? Yoksa bu bir ayet mi? Mesela bunu bir insan sormaz mı? Hadi sormadı, hadi yanındakiler de bilmedi. Danışmanlarından falan bahsediyorum. Elini havaya kaldıran Temel Karamollaoğlu en azından en azından Ahmet Davutoğlu uyarmıştı ya, Kemal Kılıçdaroğlu Şanlıurfa'da biz buraya Cumhur İttifakı'nın adayları olarak geldik demişti ya, hatırlayacaksınız.
Ayrıca burada Cumhur İttifakı'nın liderleri olarak buradayız ama e, iki büyük e, Millet İttifakı'nın e, e, liderleri olarak buradayız.
Ahmet Davutoğlu da efendim ama yapmayın Millet İttifakı, ha tamam Millet İttifakı o demişti yani. Ya Temel Bey, bunun bir Erbakan'ın sözü olmadığını, bunun İsa suresinden bir ayet olduğunu neden söylemezsin ya Kemal Kılıç, Mücahit Kılıçdaroğlu'na pardon. Kemal Kılıçdaroğlu dememiz ayıp olur. Mücahit Kılıçdaroğlu. Niye demezsiniz ya? Adamı niye uyarmazsınız? Hadi diğer gaflarını geçelim. Bir ton gafı var biliyorsunuz. İşte ne demişti geçen gün? Konya Hollanda'dan büyük bir ülkedir. Tekrar ediyorum. Ne kendi ifadesini söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Konya Hollanda'dan büyük bir ülkedir.
Konya, Konya, Hollanda'dan büyük bir ülke. Toprak olarak Hollanda'dan büyük bir ülke.
Korkma, sönmez bu şafaklarda alçak. <laughs>
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak.
Ey Allah'ım, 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 Allah'ım. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu kaçıncı gafıydı? Ee, Süleyman Özışık bir videosu, video yayınlamış. Diyor ki, herkese merhabalar, şu anda şeydeyim, Gaziantep'teyim. Ee, Şanlıurfa'mızın değerli güzel insanları, hoş geldiniz. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu böyle demişti.
Efendim Şanlıurfa'da olmaktan son derece mutluyum. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Şanlıurfalılar arasında olduğumuz için.
Şimdi İsa suresinin e, hatta şeyi de söyleyeyim, e, ayeti de söyleyeyim, tam olarak söyleyeyim ki İsa suresi seksen birinci ayeti de ki hak geldi, batıl yıkılıp gitti. Zaten batıl yıkılmaya mahkumdur. Ve kul ceal hakku ve zehekal batıl innel batıle kâne zehuka.
Kemal Bey, duyduk mu? <laughs> Neymiş? Rahmetli Erbakan'ın çok güzel sözü değilmiş bu. Bu İsa suresinin çok güzel bir ayetiymiş Kemal Bey. Tabii bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Yahu Hazreti Ali dört halifeden birisi değil mi? Hazreti Ali için büyük bir düşünür dedi. Büyük bir düşünür. Kitapları var dedi. Mesela Necip Fazıl Kısakürek. Allah gani gani rahmet eylesin. Şöyle ondan bahsetti. Dedi ki galiba şairdi. <laughs> ya, ya galiba şairdi diyor ya, sen hem muhafazakarlara oynuyorsun, hem helalleşmeden bahsediyorsun, sonra da dönüp diyorsun ki Necip Fazıl Kısakürek için galiba şairdi. Hazreti Ali'nin de büyük bir düşünür olduğunu söylüyorsun ve kitapları var diyorsun. Bir izleyelim bakalım ne demiş Hazreti Ali ile ilgili.
Hazreti Ali önemli bir İslam düşünürüdür. Kitapları vardır. Nasıl olarak bunu, nasıl Hazreti Ali'yi bir İslam düşünürü olarak düşünmezsiniz? Açıp kitaplarına bakın, kitaplarını okuyun.
<laughs> Hazreti Ali'nin kitaplarını herhalde yemiş yutmuş ki ben şimdiye kadar böyle bir Hazreti Ali'ye ait olduğu iddia edilen kitap görmedim. Vallahi okumadım da. Var mı arkadaşlar Hazreti Ali'nin kitapları? Ben bilmiyor olabilirim, cahil olabilirim. Kemal Bey biliyormuş. Açın okuyun diyor. Açıp okuyalım da Kemal Bey bize tavsiye et Hazreti Ali'nin yazdığı kitapları. Bir taneden bahsetmiyor ha. Çok sayıda kitapları var diyor. Açın okuyun diyor. Tabii şimdi Kemal Bey, bu Ardahan milletvekilimiz vardı. Allah işini rast getirsin. Kemal Bey bir de peygamber soyundan olduğunu, hafız olduğunu, Kur'an-ı Kerim'i ezbere bildiğini söyledi. E şimdi abi <laughs> yani başörtülü meclis üyesine eyvallah. Tamam. Güzel bir hareket. Çarşaflı kadının yakasına rozet takmak o da güzel bir hareket. Ama hani belki sen kendin böyle düşünüyor olabilirsin. Ya senin düşündüğün şeyleri senin partililerin, senin kurmayların reddediyor. Hatırlayalım Özgür Özel'i. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın resmi olarak verdiği altı yaşındaki çocuklara Kur'an-ı Kerim dersi vermesini çağ dışı olarak yorumlamıştı. Senin grup başkan vekilin Özgür Özel çağ dışı olarak yorumladı.
Eğitimde birlik var, tevhid-i tedrisat var, kanunu var. Diyanet okul öncesi eğitim kurumları kuruyor. Eğitim birimi kuruyor, okul öncesi eğitim birimi.
Okul öncesi eğitim Diyanet'in işi mi, Milli Eğitim'in işi mi? Sibyan mekteplerini kurmuşlar, kurumsallaştırmaya, kalıcılaştırmaya zorunlu yapmaya çalışıyorlar. Bu kafayla orada işte bilimin B'si yok, fiziğin F'si, matematiğin M'si de olmuyor üniversiteye gidince. Çocukları bütün dünya nasıl yetiştiriyorsa öyle yetiştirmek varken bir ortaçağ zihniyetine yönelmenin, bunu kurumsallaştırmaya çalışmanın ne bu cumhuriyete faydası var, ne bu millete faydası var, ne anayasaya uygunluğu var.
Ya sen burada Hazreti Ali'den bahsediyorsun. Bilmeden İsa suresinin on yedi seksen birini getirip Erbakan'ın çok güzel bir sözüydü diyorsun. Muhafazakarlardan oy alabilmek adına helalleşme diyorsun. Seçim startı verilince de artık cuma namazlarından sonra boy göstermeye başlıyorsun cami önlerinde. Ama dönüp diyorsun ki ya arkadaş çağ dışı, senin adamı diyor. Peki bu senin yanı başındaki Özgür, Özgür Özel tipi tip dedikleri hiç kulağını çektin mi? Ne diyorsun oğlum, ben ne yapıyorum sen ne yapıyorsun diye. Yok. Bugüne kadar Kemal Kılıçdaroğlu bu konuda Özgür Özel'e tek kelam etmedi. Tek kelam.